Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber The Walking Dead serimizin dördüncü bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Lightnik Sinan var. Sinancım hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Nasılsın?
İyi kanka sen?
Sağ ol, ben de iyiyim. En son bir tane çiftliğe mi doğru gidiyorduk.
So what have you found out?
Yani motelden.
Evet.
It's looking like a good place to stay.
Ne bulabildin?
I'll keep looking around.
All right, keep me posted.
Aynen, etrafı araştırıyoruz. Elektrikli çitler falan var arkadaşlar böyle. Voltluymuş. Uzak durmamız gerekiyor.
Yeah, doesn't look very safe, but I guess that's the point.
Çocukları uzak tutmamız gerekiyor. Şimdi buraya iyice araştırmamız lazım. Yeni insanlar da arkadaşlar, benim bu insanları...
Wonder how much food they've got in there. Hopefully we find out.
Pek güveni yok, değil mi?
Ben bu hayatta arkadaşlar insanları test etmeden kesinlikle güvenmem yani. Bu arkadaşlar da, daha doğrusu abilerimiz diyelim, benden büyükler oyunda olsa. <laughs> Lee kaç yaşında? otuz dokuz yaşında.
<laughs>
Too bad it's broken. I'll bet Clementine and Duck would have loved something like
Kadın yetmiş yaşlarındaydı.
Aynen.
this to play on.
Kids used to like that old swing even more than the tour sometimes.
Yani demek istediğim siz anladınız. Yani arkadaşlar bu karakterleri canlandıranlar gerçek insanlar.
I'll bet.
Sadece animasyonu dökmüşler. Nasıl kırıldı diyelim.
How'd it break?
Got busted the first day those things showed up. Thank God no one was on it at the time.
Looks like it just needs a new board for the seat and some rope.
Tamam, tamir ederiz biz bunu.
Make it safe for Clem and Duck. And let the Saint John's know we can pull our weight around here.
Yani arkadaşlar yeni tanışmışsınız. Adamlara niye güveniyorsunuz? Yani ne güzel moteliniz var. Doğru değil mi Sinan ya?
Evet ya.
Ne güzel bir sistemde kurmuşsunuz.
Kalsalardı orada.
Nasıl? Şöyle söyleyelim arkadaşlar. Siz şimdi The Shield'desiniz. Ama bir anda örnek veriyorum Night Blue'ya geçiyorsunuz. Tüm klanca. Hiç kimsenin fikrini danışmadan.
Hmm. Point.
Terbiyesizler.
<laughs> Aa, evet, adam yeni tanıştığımız Andy bu arkadaşlar.
Hi.
Hi.
Merhaba dostum.
Well, I'm glad you guys decided to help us out. I noticed back at the motel that you folks are pretty well armed. Been stockpiling, huh?
Sana ne? Kimse bize bulaşamaz.
Yeah, if anyone tries to fuck with us, they'll regret
Oğlum bunların bir tane silahı yok mu?
Well, protecting your people is
Ne var?
Ben böyle hatırlıyorum.
important, but in my experience, having that many guns around is when people get dangerous.
Aynen, bir tane tüfekleri var. Bunu hatırlayacak. Ha, kendimizi savunduk ya. Kendimizi savunacak kadar silahımız var.
Ha.
İlk misafirlerim bizler miyiz?
it. We can't be the first people you've invited up to the dairy.
Well, no, we've made similar deals with other folks, uh, trading for gas and food, but ultimately they moved on, looking for the people they lost contact with.
Nereye gittiler ya? Hmm.
Diğer hayatta kalanların çiftlikte kaldıklarını keşfettim. Güzel, bunu öğrenmemiz işimize yaradı diye düşünüyorum.
An electric fence is enough to keep out walkers?
Walkers? Is that what you call them? <laughs> That's good.
Hmm.
Uh, the old one wouldn't have, but Mac, he was our foreman, he figured out how to amp it up with a generator.
Hı. Jeneratör falan da var ha.
We used to sit out here some nights and watch the sons of bitches sizzle and pop when they got too close.
<laughs>
Closest thing to entertainment these days, I guess.
Ne kadar güzel bir yöntem.
These generators are enough to power the whole dairy?
We got lots, and we gotta keep trading for fuel as much as we can, but they all work together to do the trick, uh, like us.
Etrafı düzeltelim. Tamam diyelim.
Mark and I can help you with that perimeter now.
Oh, good. The fence will stop a walker in about three or four seconds, but gets overloaded if we leave the husks out there.
You know, Mark and I can clear the fence ourselves if you want to stay here and finish up with the generators.
Ne yapacağız işte?
Well, that'd be great. I'll turn off the northwest section, and uh, if you guys could strip 'em off and look for any weak points, well, that'd be a big help.
Sounds easy enough.
Stay attentive.
Kulağa kolay geliyor.
You never know.
Kolay mı?
Gene ikileme soktu beni öyle dedim diye ya. Değişik değişik bakışlar atıyor. Aa, nereye geldik lan? Ya benim anlamadım, bu Mark nereden fırladı?
So how's the place looking?
Birinci sezonda yoktu yani.
Is it safe enough for us to stay?
Birinci bölümde.
We can?
Değil mi?
It's pretty amazing what they've done with this dairy, but let's see what it takes to secure this fence before drawing any conclusions.
Aynen.
I can't wait until everyone's out here. Everyone besides Larry.
He wouldn't be such a pain in the ass if you weren't telling him we were talking behind his back all the time.
Harbi bu şerefsiz bizi hiç kitledi ha. Larry'e ırkçı dedik ya.
I, I'm, I'm sorry, all right?
Hani aa, Larry'e ne diyelim?
Bu mu?
Ondan bir bok olmaz. Onun ben nokta nokta arkadaşlar.
That guy's a piece of shit anyway.
Relax. You're not making things any better riling him up.
Hı.
Kısa video olsaydı montaj yapardım, sansür falan, bip sesi.
There's one.
Uploadlaması zor oluyor.
Öyle ki.
Ugh.
Ölmüş değil mi?
Lee, it's dead.
Hı.
Aynen.
Come on, let's push it off.
Çalışıyormuş. Ama vurulmuş okla o zaman.
Alalım oku. Hayat nasıl gidiyor Sinan?
Kanka güzel gidiyor. Ünlü olmak güzel.
Disgusting.
Aynen.
Öyle yoldan falan geçerken fotoğraf isteyenler oluyor.
<laughs>
Evet. Sen nasıl gidiyor?
Yani aynı şekilde okul, iş, güç, oyun
Come on, I'm sure there's still a few more.
Ha.
Once this fence is patched up, this place will be a fortress.
birinciliği, YouTube.
God, can you imagine not having to worry about the walkers anymore?
Günde on iki K. Tabii zor.
Tabii oğlum, benzin olmadan
The fortress needs people to defend it.
kaleleri savunacak insanlar gerek.
We've got enough people. So what's your take on the brothers? They seem to have this place tied down pretty well.
Gerekirse burayı alırız amına koyayım.
We've got enough people to take this place by force if we have to.
Aynen.
Sheesh, Lee. You sound like Kenny.
Oy.
Kendi zaten bana özeniyor oğlum.
There's another one.
I see it.
Arkadaşlar Sinan'ın merhaba dedi tüm kızlar oyunda erkek çıkıyor. <laughs>
<laughs> Kanka bunu niye şimdi söyledin ki ya?
Ne bileyim aklıma geldi. Arkadaşlar Sinan'la şimdi puan kasıyoruz Egg Wars'ta. Ee, taga yani klana birini çağıracak. Çağırıyor, her şey atıyor.
You never get used to the smell, do you?
<laughs> Teyit alırken bir bakıyoruz. Kardeşim ben kız değildim amına koyayım. Ben erkeğim, bana niye kızları verdiniz <laughs> diyorlar arkadaşlar.
Right. Can't stop thinking about dinner.
Ya kanka bunda benim suçum yok ama ya.
Yani toplar arkadaşlar.
Would have been nice to get some of those rations.
Ya bir insan niye kız kimliğiyle oyunda gezer sonra her şey şey yapar.
I get hungry too, you know.
Allah'ım ya.
Yedik, yüzsüz müyüz bir daha yemek isteyelim. Göreve odaklan.
Just try to focus on the task.
They knew what they were doing, teasing us with food and then giving us chores.
Uh, having a good meal will be worth it.
Neyse bir tane daha işe yarar.
Come on, I think I see where they're getting in.
Erkek gücü işe yarar arkadaşlar.
This one must have knocked it over trying to get through. He's
Mark yani.
Yani.
tangled up in there pretty good.
Grupta Kenny ile ben dışında sağlam adam yoktu amına.
Come on, help me get this thing back in place so we can get Mister Crispy off of here.
I think we'd get better leverage from the other side.
Ölmüş değil mi o?
Good idea.
Buraya çarpan zaten.
O niye çitin dışarısına çıktı?
Little help here, Lee?
Herhalde orayı düzeltmeleri gerek.
Elektriği açmazlar değil mi lan?
<laughs> Aşağıya geçmiş olsun kanka.
Holy fuck!
Aa! <laughs> Nazar değdirdi.
Fences are on.
Why the hell would he turn the fence on?
Ananı avradı.
He knows we're out here.
Allah kahretsin.
Ah.
Daryl Dixon geldi Sinan.
What the? Get to the gate!
<laughs> Aynen.
Get down!
Oğlum ne oluyor?
Kanka niye vurdu ki bunu?
Bunlar kim lan?
Who the fuck is that?
No idea!
Ha bir tane orospu çocuğu var ya, e, şey yapmıştı.
Now what?
Pompalı tüfekle arkadaşını öldürmüştü geçen bölüm.
With a fence on that gate, it's our only way out!
Tanı... Ha.
Bunlar onun ekip herhalde.
Dur hatırlarım kanka.
Böyle yapamayız. Burada ne var? Tuğlayı al. Tamam. Başka ne var? Kaldır abi bunu.
The blades are stuck in the dirt.
Öyle deme, kaldır. Oğlum buradan kurtulursak var ya
Come on, we can
Ananı avradı.
harbiden biz çok akıllıyız demektir.
reach the gate. We can get through this fence and back to the house.
Ah! Shit, that hurts.
Traktörü kullanarak siper al. Tamam. Bunlar salak abi, bize yakınlaşsa vurur hepimize.
Evet.
Baba arkalarda koşuyorlar ya.
<laughs> Enayiler koşuyor.
Yani S dört yüzü hatırlattı arkadaşlar bana. S dört yüz bile enayiler. Kendisi bugün banlandı kafa tuttuğu için.
What happened?
Shit.
Buradan enayiye selamlar.
It's one of the dead we pushed down earlier. Gonna have to move it.
Ölmüş değil mi lan bu?
Ölmüş yani. Bir anda doğmazsa ya.
İyi iyi güzel. Hop.
Another one?
Ya oğlum bu ne?
Bu, bu ölmüş mü?
Ölmüş kanka, hepsi ölmüş ama.
Ananı sikeyim. <laughs> Pardon arkadaşlar.
Aa.
Ya. Ya ne yapıyorsun sen ya? Ölü numarası nasıl yapabiliyorsun sen? Sen zombisin, akıllı değilsin burada.
Ay.
At çiti, at çiti, at.
Yeah, barely.
Kankam araba gidiyor.
Aa geliyor, kaç.
Araba gidiyor.
kaç, kaç. Lan kaç.
Oğlum daha hızlı. Traktörden.
Hadi. Enayilere bak, ilk defa bir işe yaradılar.
Aa.
Hemen Mark'ı tedavi etmemiz lazım arkadaşlar. Kalbinden ok yedi.
Kalbinden mi yedi lan?
Bilmiyorum. Sol omzunun oradan mı ne bir yerden yedi. Ben bunları gebertirim arkadaşlar. O Mark'ın intikamını çok fena alacağım. Seçenek sorarlarsa.
Senin yüzünden.
Lee, what's wrong?
Benim yüzümden mi?
Yok kanka, bu adam yüzünden. Şu var ya.
Buranın güvenli olduğunu sanıyordum.
Holy shit, are, are you okay?
Fucking bandits.
Bunlar niye biz dışarıdayken elektrikler açıyorlar? Salak mı oğlum bunlar?
What happened to you, sweetheart?
It was those bastards in the woods, Mama.
Yeah, I'll be alright once it's out.
Ulan bize niye söylemediniz?
İnsan bir...
Mark, oh my God.
Aa. Ha, bizimkiler de gördü buranın tehlikeli olduğunu.
Christ, are you gonna be okay?
Yeah, I'm fine. I should just pull it out.
Oh no, honey, come on. Brenda's got you. Come on inside now. We'll have you all sorted out.
Hadi moruk, bir işe yara.
Bakayım.
Baksana o kadar çok yemiş ki. Kaç kilo?
We ran into some people on the way up here.
Ayı ya.
Bandits, I guess. I think it was them that attacked us.
They gave us a lot of problems in the beginning, killed a bunch of our farmhands. We were able to get them to stop by making a deal.
Çalışanlarınızı öldürdüler.
You knew about these people? Food for protection. Not like we had much of a choice, but they did stop hassling us.
Christ, maybe you were right about this place, Lee.
Onların soyunu kurutmamız lazım. Kökünü Pardon, kökünü kurutmamız lazım.
Ya yemek mi vermiş adamlar?
It was just a fluke thing. You can't stop assuming there aren't bad people out there.
What the hell do you mean a fluke?
It could have happened anywhere. Could have happened to us in the motor inn.
Aynen, güzel karar seçmişim.
Listen, we may have had an agreement with those people, but we will not stand for this shit.
Ain't no way we're gonna let those sons of bitches get away with this.
You know where these assholes are?
They're hard to pin down, but I think I know where at least one of their camps are.
Aslanım Kenny'm benim be.
When you're ready to go scope out that bandit camp, come find us.
Ba- verin benle Kenny'e bir silah, bunların kökünü kurutalım.
Bandits? Are you serious?
Kanka çok kişilerdi ama ya.
This place isn't safe. We can't stay here.
Aynen.
Not safe. This place is a hell of a lot safer than that motor inn.
Bak doğru diyor bak.
I think all of us and our guns can handle a couple of punks with bows and arrows.
Hmm.
What we need to do is find a way to get our whole group out here to stay. Take this place over if we have to.
Burası motele göre daha güvenliymiş.
Whoa, cool your jets there, Rambo. These are nice people. Let's not do anything to get us thrown out before we eat.
Ya haydutlardan değilsin ya da bu insanlar haydutlardansa.
I'm gonna head out and help Dan deal with these bandits.
Yeni tanıştığımız.
Belki de.
You guys should try to make friends with Andy and Brenda while I'm gone.
Olabilir.
Well, that's easy. I got charm coming out of my
Ha, aynen kesin öyledir.
That's real charming, Dad.
Şerefsiz seni.
<laughs> Baksana sevimli.
Where's Ben and Carly?
Since Carly and Ben ate some of the food on the way to get us, she volunteered to stay behind and watch the motor inn until we get back.
Harbiden benim hatun nerede? Canım benim bak ne kadar akıllı bir kız yani.
Hey, uh, I remember seeing kids in your group, so I went ahead and fixed that swing while you were out.
Aa ben edece- edecektim onu, sen nasıl ediyorsun?
Hope your kids like swings.
Benim aklıma gelmişti o fikir.
Swing! I love swings! Just like at my treehouse. Come on, Duck.
Çocukların gözüne giriyor.
Why don't you kids go and play on the swing, huh?
Yeah!
Bu fikir benimdi bu arada, onun değil ha.
Anytime. We're looking out for you.
Değil mi kanka? Başta demiştin galiba.
Hmm, ne yapıyoruz? Başladığımız yere döndük. Oo. Çarpar mı bize sence buraya gelirsek?
Oğlum, bir girsene.
<laughs> Gel oyun.
Daha ileri gidemem mi?
Oyun düşmüş. Bir Clem'le konuşalım. Ne var ne yok.
Hey, Clem, do you like the swing?
Yeah, it's fun.
Be sure to tell Andy thank you, okay?
I will. Will you push me on it?
Hadi evet diyelim.
Sure. Happy to push you on the swing. Mind if Clementine takes a turn?
Daha yeni binmişti Duck ama.
All right, Duck, let Clementine have a try for a bit.
Okay.
Ne kadar güzel bir müzik.
Müzikmiş ama.
Hmm. Burada güvende değiliz, bunu deme. Nasılsın diyelim.
How you holding up, Clementine?
I'm okay, I guess. Are you okay?
Yeah, I'm just a little worried about Mark.
Is Mark going to be okay?
Yok, ölecek.
Got lucky out there. Could have been a lot worse.
Kanka o ölmez lan.
Are you going to find the people who hurt Mark?
Ölemez.
Dalgasına dedim zaten, inşallah ölmez.
And we have to make sure they don't hurt anyone else.
Ha.
Be careful. I want you to stay lucky, too.
Ever since I met you, I've had good luck, so don't worry.
Okay.
What do you think of the dairy?
Mandıra hakkında ne düşünüyorsun?
It's pretty. It reminds me of how things used to look before.
Yeah, it does.
Do you think things will ever get back to how they were?
Hayır. Ama sen şimdi çocuksun. Sanmıyorum diyeyim ya, olsun. Bunun şakası olmaz.
I don't think so.
Oh, Lee?
Yeah?
Gerçeği Clementine'dan saklamadım.
I miss my family.
I know, Clem. I miss mine too.
Güvende değiliz ama diyelim bakalım. Delirtecek bana ya.
Don't worry. We're safe here now.
As long as the bad people don't get
Çık diyemiyor mu?
Derdim de yani.
me too, right?
I won't let what happened to Mark
Sohbet ediliyor gene de.
Ha.
happen to you.
Promise?
I promise. All right, Clem, that's enough for now.
Aynen her şeyi konuştuk.
Okay, thanks for pushing me.
Of course.
Rica ederim.
It's all yours.
Yeah!
Okay, Duck, don't pop a gasket.
Bir de Kenny ile konuşalım. Oğlum oradan niye gidiyorsun?
Oğlum ben bu dakika sinir oldum ha.
Ördek mi?
Ha?
Çocuğun ismi Ördek.
Çocuk.
Hey.
Hey, Lee, found anything interesting?
İşte dakika.
You Just trying to make sure this place is secure.
Ben inanmıyorum, burası güvenli değil abi, haydut da varmış bak.
In case we decide to make this a more long-term solution. Except for those people in the woods.
Bak bu doğru.
Çiti kimin açtığını hala öğrenemedik.
Seems pretty safe.
Good to know. Keep your ears open for anything else that might help us.
Ailem burayı sorunsuzca gelebildi.
Did Duck and Katjaa get here okay?
Well, it wasn't easy. Duck didn't look so good on the walk over to this place.
Well, if everything works out, maybe he and Katjaa can have an easier life here.
That's funny, considering you didn't seem too worried about Duck back at Hershel's farm.
Kanka keşke filmdeki gibi böyle şey olsaydı.
That's in the past.
Ha.
Hapis falan. Hapiste falan kalmışlardı ya.
Lots happened since then.
Yeah, right.
Film, dizi dedin, iyi hatırlattın.
Ha dizi falan.
How you holding up?
Nasıl gidiyor diyelim.
I hope they feed us, Lee.
Bu arada Netflix'te onuncu sezon çıkmış. Onu da izleyeceğim bir ara.
Soon. On the way
Ha, onu
Güzel.
over here, I was getting dizzy.
da gördüm.
Hands shaking, cold sweats. Thought I was gonna pass out.
They've got food here.
Walking Dead'in dizisi de, filmi de, oyunu da, başka oyunları da her şey güzel arkadaşlar.
Yeah, but I'm not just talking about one meal, you know?
Zombi istilasının
I guess, uh, Lily isn't too thrilled about being here.
kötü bir şey yok yani.
I could give two shits about what Lily wants.
Konsept o kadar güzel ki.
Duck and Katjaa need food, and I'm not about to sit around that motor inn and watch them go hungry.
Lily ile sizin örnekte.
You're with me on this, right?
Taraf tutmuyorum kardeşim ben. Çünkü lideriniz benim.
You're not making me pick sides, Kenny.
Well, you better think about it, because that time is coming.
I'm gonna go have a look around.
Şimdi Kenny'e yüz versek kanka, lider benim ayağına girecek.
Don't wait too long to help scope out that bandit camp. It'd be a good opportunity to find out
Kıza versek kız
Aynen.
a bit more about the Saint Johns and their
girecek. O yüzden taraf tutacağım ben.
Hiç kanka.
relationship with those bandits or whatever.
Aynen.
Right. I'll see what I can find out.
Bu arada yakında galiba şey geliyor değil mi Serkan? Hızlı puan kasma taktikleri.
Zıpan. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben keşke daha önceden söyleseydim bunu. Yani bir günde elli yedi like geldi. Yani arkadaşlar gözünüzü seveyim. Çok mu istiyordunuz? Ee, on K sonra falan bu aralar YouTube'da çok ilgilendiğimizden dolayı puan kasmıyoruz. Yani on K sonra birinciyiz. Yani hafta sonu gelir arkadaşlar o video büyük ihtimal. Cumartesi günü falan. Yani cumartesi çekeceğiz. Biliyorum bekliyorsunuz.
Fellas?
Birinciliği bir alalım.
How you feeling, Lee? Look, I'm really sorry you almost got killed out there. Uh, we should have told you how dangerous it was.
No shit.
You saw what they did to your buddy. Nobody's safe here until we start to fight back.
But how?
The two of us should go out and do some recon. Then we'll all mount up for some revenge.
Hell yeah.
Who the fuck are these people in the woods?
We don't know.
Ne güzel dedi lan öyle.
I think some of them used to work at the big box up the way.
Save lots.
Yeah. Anyway, they're nutty as all hell and get mad when they're hungry.
So are you ready to head out there and find their camp?
Lily ile konuşmadık. Gerek var mı sence?
Kanka sen bilirsin ya.
Değil mi? Gidelim bunları
Bence yok.
Yeah, it'll be a good
öldürelim yani.
Git kanka.
opportunity to find out a bit more about what we're up against. Let's do it.
I'll stay here and hold down the fort.
Eyvallah.
Remember, we're just doing reconnaissance for now. No use getting ourselves killed.
Nereye bakıyorsun Clem? Bize de silah verdi mi? Ha, tamam. Ölümsüz artık.
Are you going now?
Yeah, I'll be back soon, Clementine.
Please be lucky.
Eyvallah.
I will.
Buradan Burak'a selam abi.
Burak.
Burak burayı izliyorsun. Geçen video bana selam yollamış.
You see anything?
Kanka.
Aynen.
Not yet.
Fight Machine Burak'a buradan selam gönderiyoruz Sinan'la arkadaşlar.
Şey. Aynen.
I know it's around here. It's gotta be close.
Kendisi şu an depresyonda, sevgilisinden bugün ayrılmış. <laughs> Çok konuşuyoruz.
<laughs> Çok güzel ya.
Ben çok üzüldüm yani. Bayağı yakışıyorlardı. Yani hayırlısı olsun. Buradan biricik aşkım olan Seda'ya selamlar.
Here. Oh shit, you found it?
Ne yaptık? Geldik kampa.
Ela Brownie aklıma geldi.
Ne geldi?
Ela Brownie. Ela vardı ya.
<laughs> Kanka ne diyordu? Dur bir dakika, ne diyecektim ben? Neyse bir dakika kampa girelim. Aga Rusya'dan bağlanıyorum ben.
You see anybody?
Niye lan?
Aga abim hastaneye kaldırılmış. Telefonum yok, teyit
Aa.
Stay on your guard.
veremeyeceğim.
He he. <laughs> Kanka o Ebru'ydu oğlum.
Watch my back, Lee.
Valla arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Check out the camp.
Bir insan yani kız olduğunu bu kadar belli etmeden durabilir yani. Erkek olduğunu bir insan bu kadar mı belli etmek ister? Diyor ki telefon kullanmıyorum, teyit hiçbir şekilde veremem ama Rusya'dayım.
Biz anlarız bizden kanka.
Diyorum ki Rusya'nın neresindesin? Bilmiyorum. Abimi arayıp soruyorum diyor. Hani telefonun yoktu diyorum. Sonra bir beş dakika bekledi. Sonra cevap verdi. Güvenli. Sonra beş dakika bekledi, cevap verdi.
Clear. This camp's too small. It can't be their main base.
Abimi arıyorum dedi. Heh, e, ne diyordu?
That's what I was thinking.
Ev telefonundan arıyorum dedi.
Take a look around anyway.
Tamam ev telefonundan beni ara dedim.
Hadi lan.
Nah emojisi çekti gittim yani, banladım.
Probably some shit around here they stole from us.
Bir insan bu kadar yalancı olabilir. Gidip nah emojisi çekiyor, random atıyor bir de. Buradan bu silahın namlusuyla onun kafasına sıkarım değil mi diye? Evet Sinan.
<laughs> Arkadaşlar herkese inanmayın. Ben inanmıyorum.
Aynen. Prensiplerinizi koruyun arkadaşlar.
What's in the boxes?
They're all from
İnsanların sizi
Mesela,
save lots.
kontrol etmesine izin vermeyin. Aile ortamlarında takılın.
The first few days they told folks to gather to the save lots by the interstate.
mesela ben değil mi? Yani hiç öyle.
Aynen. Sinan benim sağ kolum arkadaşlar.
Anything worth taking?
Diğer, diğer sağ kollarımı sattım.
Aynen.
Bir kişi için çok fazla.
Klanı falan.
This is too much stuff for just one person.
Aynen.
Trust me, these selfish bastards don't stop taking. Probably just to remind us that it's theirs.
Sinan candır arkadaşlar.
Allah kanka. Sağ olasın. Sen de.
Eyvallah.
Tent looks pretty new.
Aynen.
Anybody inside?
Two sleeping bags. One of them's kid-sized.
Burası o haydutların olduğuna emin miyiz?
Hmm. Looks like they were moving a lot of stuff.
Kanka bilmiyorum da çok bir şeyler yok herhalde.
Boxes from the dairy here.
Aa bizim mandıra.
Çünkü
Probably the food we've been giving them. Fuckers cross the line.
an
Hmm.
Var mı benzin?
Nothing but fumes. Shit.
Biz severiz, hapçı bir tipimiz var zaten. Kokla benzin şimdi.
<laughs>
<laughs> Tinerci.
Empty. But it looks like someone's been eating out of these.
Bali bali.
Hiçbir şey kalmamış bu arada.
Recently.
Acıktım bunu görünce, nedense bilmiyorum. Burada çerçöp hiçbir şey yok ya. Kasaya bak.
Ha yazık lan.
Nothing.
Oğlum burada kim yaşıyordu? Ölmüş zaten o.
Empty.
Yani sıfır eşya var.
Ben de öldürdüm burada ya.
O ne lan? Bu ne?
O-
Atari şey değil mi lan bu? Ha, kameraymış.
What'd you find?
A video camera.
Aç da izleyelim.
Let me see that.
Battery's dead, though.
Oh, good. What else they got over here?
Aga,
Let's see if we can find anything useful and then get a move on.
Tamam.
I see you handled that gun I lent you pretty well. You a hunter?
Aynen.
No, but Lily keeps us all on a regular training schedule.
Lily, huh? Sounds like she's running this democracy of yours.
Hayır benim. Benim lan. Niye öyle dedin şimdi?
bir seçenek verin abi.
İçeri mi gireceğiz?
Kanka burada kalınmaz mı sence?
Kanka iki tane zombi gelse <laughs> gebeririz burada yani, yaşanmaz.
<laughs> Çocuk yaşamış yani bence.
Oh, man.
Aman ya. Adamım değil miydi ya? Niye ya diye çevirmişler? Hmm. Aga be.
Aynen çocuk abi.
İyi yıkıldı.
<laughs>
Aa, Clem'in şapkası.
The hell?
Don't you fucking move.
Aa, kadın geldi.
Shit!
Ay,
Your guns down.
Çadırın sahibi.
I ain't going back. You tell 'em Jolene ain't going back.
oğlum tipe bak.
Hey, we had a deal. No shooting as long as we gave you food. What the fuck happened?
Haydut değil mi bu kadın şimdi?
You had a deal with them.
Öldürelim.
Aynen.
I ain't them. Oh, I know you. I know what you are, and I know what you do.
Mark'ı omzundan vurdu şerefsizler.
You
You don't know me.
steal my shit. Steal
Mantarayı kim
Öldürecek yani.
everything from me.
saldırttı söyle bana.
We're looking for the people who attacked the dairy and shot my friend.
I don't know where they are, but they ain't here. So get the fuck out of my camp.
She's lying, Lee.
Kes sesini lan, artık benim burası.
Now, maybe you didn't hear me last time when I asked you, sweet,
Put your damn guns down! You think I won't kill you? I'm gonna take this here crossbow and put a nice sharp arrow right through your eyeball.
İki kişiye karşı silah tutuyorsun.
Into your goddamn brain.
Nasıl bir gerizekalısın sen? Beni öldürsen bile diğeri öldür.
You're not men. You're monsters.
Bir de ok kanka, bir de ok.
All men are monsters.
Sen o okla vurana kadar ben kafana sıkarım.
Take what they want and then destroy it all. Take a can of beans. Take a little girl.
Mark'ı vurdun.
It's all the fucking same to you.
You shot Mark, you psycho bitch!
Who the fuck is Mark? I don't know any Mark.
You shot him at the dairy!
The fuck I did. That's them other people. They's good buddies with your boyfriend here.
Ben de seni vuracağım şimdi. Bekle sen, bekle.
I guess you met 'em. Ain't they nice?
Vur kanka, bir daha seçenek
You know what?
Bekle bekle.
gelirse.
I changed my mind. I'm putting this arrow right through your balls.
Bekle sen, seçenek versin, alnının ortasına sıkacağım.
Yeah, right through. String 'em up on that tree. Then I'm gonna head down to that farm and shoot every goddamn person I see.
Mark'ı demek sen vurdun. Kes sesini şerefsiz seni.
<laughs>
Enough!
Y'all wave them guns like you're
Yat aşağıya.
O
Geber.
aga.
Shit!
Mark'ı öldürüyordu az kalsın.
What the hell'd you do that for? We had a deal with them.
Sikerim anlaşmasını onun. Adalet.
Justice.
Oy.
They've killed too many people.
Jeez, whatever, Tex.
Sağ altta bir şey görüyor musun şu an Sinan?
Kanka görüyorum.
Arkadaşlar ben şimdi onu kapatmaya çalışırsam video donar.
I mean, I know she was crazy, but damn.
Bir şey olur. Onu idare edin arkadaşlar. Onu videosunu düzelteceğim. Kusura bakmayın.
It's a clean shot, though. Right through the forehead. That's good shooting right there.
Demiştim alnının ortasından vururum diye.
Still, what a waste.
Çok ekran etkiliyor mu kanka sağ alttaki mesaj?
So, that's it. Going back?
Yok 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 ya.
Tamam.
If they ain't here, I don't know where they are, and it ain't a good
Oraya dikkat etmem.
Tamamdır.
idea to go tromping through the woods looking for 'em. So yeah, we head back. Once they see this, they'll get the message.
Aynen öyle. Mark için intikam arkadaşlar. Onlar acıdı, acımadılar Mark'ı sıkarken.
Arbalet aldım.
Tamam.
Hı.
Daryl Dixon gibi kullanırız artık.
<laughs>
Come on.
Tamam öldü artık, bakma oraya. Onu ben zaten orada bu konuşmaya devam etsem bile herhalde diğer adam vururdu onu. Ben zar zar zor dayandım.
Bence de öyle bir şey vardı ama.
Kurtulmazdı o kadın. Bu, bu lavuk vurdu.
Man, that was a hell of a ride, huh?
What?
You were a madman back there. Took that crazy bitch down.
<laughs>
You're back. What happened?
Lee took care of it.
E, bir tık ısındım buna ya diğerine göre. Kafa dengi herhalde.
This isn't what Terry would have wanted.
Kanka ben bundan korkuyorum abi kadından.
Ha, ayı ya.
My husband. Miss him every day.
Then screw it up for everybody then, why don't you?
Oh, calm down, Princess. I'll do it myself.
Gene ne oluyor? Biz seninle de konuşalım.
What's going on with them?
Dunno. Squabbling looks like. Lot of tension with y'all, huh?
İşleri kim yöneteceğine karar veremiyorlar.
They have different ideas about how we should run our group. If they don't find any common ground, this whole thing's gonna fall apart.
No, it's just tough times. Everyone's hungry.
Kanka Glen'le ne zaman buluşacağız acaba?
People get real stir crazy when their tummy's empty.
Glenn inşallah buluşuruz ya.
Ha.
And Lee, don't worry your head about them bandits. I'm sorry you've seen more violence than I'd have thought in your short time, but you all are safe here. Don't worry.
Think I'll go have a look around.
Tamam.
Don't wander too far. Dinner'll be ready before you know it. And thank your friend
Aynen.
Oğlum ne güzel be.
Katjaa for me. She and the kids are in the barn with the cow.
İyi biri herhalde ya bunlar, baksana sohbetlerinde bir şüphe görmedim şu ana kadar.
Woman is a life.
Kanka bilmiyorum.
Da o bizi benzin için götlük yapan var ya, ona biraz kanım ısınmadı sadece, o kadar.
Aha.
Dur, Clem'e şapkasını verelim.
Değil mi? Aa.
Aynen, ver şapkayı Clem'e. Ama bu bölüm değil arkadaşlar. Bir sonraki bölümde veririz değil mi Sinan?
<laughs> Aynen kanka.
Evet, söylemek istediğim bir şey var mı Sinan?
Yok kanka. Teşekkür ederiz.
Biliyorum arkadaşlar, Walking Dead serisinin gelmesini istiyorsunuz. Yani beğenerek gösterebilirsiniz. Yorum olarak da e, daha çok The Walking Dead gelsin yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.